Efendim bakınız, Emre Okur Ö T V muafiyetinden yararlanarak sıfır kilometre bir araç aldı. Daha doğrusu o öyle zannediyordu. Çünkü ekspertize soktuğu aracında dört kat boya olduğunu ve kapılarının da değiştiğini öğrendi.
Sıfır kilometre olarak aldık ama araçta komple boya olduğunu bir ay sonra öğrendik.
Aracın kaportasını hemen şöyle gösterelim. Bu şekilde nizami bir boyutta geliyor fakat buraya doğru geldiğinde bu boyut genişliyor.
Ekspere soktuğunda aracın bütün parçalarının boyalı olduğunu görmüş oluyor. oluyor. Yani araç komple boyalı. Hem de öyle bildiğimiz böyle bir kat boyalı falan değil. Bayağı bildiğiniz dört beş kat üst üste boyanmış bir araçtan bahsediyoruz.
Okur sıfır otomobili alırken engelli çocuğunun Ö T V muafiyetinden faydalanmıştı ama o otomobilin keyfini sürmek nasip olmadı.
Okur aracını ekspere götürdü ve eksperden çıkan rapor karşısında hayal kırıklığına uğradı. Aracın dört kat boyalı olduğunu ve sağ ön kapısının da değiştiğini öğrendi.
Komple boyalı olduğunu öğrendik. İletişime geçtiğimizde bize ilk, ilk etapta aracınızı değiştireceğiz diyerek oyaladılar.
Yine hemen aracın bu sağ kapısıyla arka kapısı arasındaki mesafeyi sizler de görebilirsiniz. Bu taraf üstte, bu taraf ise altta duruyor. Ön kapı da arka kapıdan farklı.
Biz size işte yeni araçla değişim yapacağız, hangi aracı istiyorsunuz, hangi rengini istiyorsunuz diye oyalamaya başlıyorlar. Bir üç dört ay bu şekilde süre kaybediyorlar.
Okur aylarca oyalayan bayi son teklifinde Okur'a yeni bir şok daha yaşattı.
üç ay sonunda da elli bin T L para ve iki bakım hediye ettiler. Sonrasında kabul etmedik. E, dava süreci başladı. Arabuluculuk görüşmesinde de rakamı yüz bin liraya çıkardılar. Ve aracın kapısını da değiştiğini ilettiler bize.
Bir şok da öyle yaşadınız.
Aynen öyle oldu.
Okur ailesinin gözü şimdi bilirkişiden gelecek raporda.
Ekim ayında bir duruşmamız var ve bilirkişi raporu incelemesi olacak Ekim ayında. Ona göre artık hani birkaç ay içerisinde sonuçlanacağını düşünüyoruz.